Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar günaydın. Öncelikle global tarafla başlayalım. Global taraf bugün biraz yatay, Amerika vadelilerinin yatay artı 0.23 civarında olduğunu görüyoruz. Asya'da çok az aşağı yukarı hareketler yapıyor. Biz tabii ki bayram tatilinden geldikten sonra 2 gündür geriye doğru gidiyoruz. Yani %3'e yakın bir geri çekilme oldu ki bayram öncesinde de son 2 günde yine ciddi bir hareket, yukarı hareket olmuştu. Şimdi 9500 seviyelerine doğru gelmiş durumda. Buralar kritik seviyeler. Yine altını çizelim. Şimdi buraya gelirken yaşananlara bakarsak yine bu İsrail ve İran'la ilgili gelişmeler tabii ki tansiyon yüksekti. Ama sanki orada Batı'nın da özellikle teşvik ettiği taraf tansiyonun düşmesi yönünde söylemler var ama bundan sonra tabii ki aksiyonlar önemli olacak. Ama tabii ki Orta Doğu'nun her zaman bu şekilde hareket edeceğini, böyle karmaşaların olacağını gözden kaçırmayalım. Zaman zaman böyle dönemler tabii içeride de fokur fokur kaynayabiliyor. İşte beklentiler ya da söylentiler ki Hazine Bakanı bile bir açıklama yapmak durumunda kalıyor ki işte bizim Cumhurbaşkanı ile bir farklı düşüncemiz yok şu anda, aynen programımızı devam ediyoruz şeklinde. İşte KDV oranları falan konuşuluyor. Yani böyle dönemler genelde böyle sıkıştığı dönemlerde böyle şeyler oluşabiliyor. Şimdi biz neye bakacağız önümüzdeki dönemde? İşte karlar gelmeye başlıyor. Birincisi o önemli. İkincisi global faiz hareketleri ne zaman olacak? Global faiz hareketleri de ABD'ninki biraz daha gecikebilecek ama Avrupa Merkez Bankası'nın çok yakında birkaç ay içerisinde bile harekete geçmesi söz konusu olabilecek. Yani aslında Türkiye'nin geriye dönersek yerel seçimler sonrasındaki hikayesi belli bir boyutta gidiyor. İşte Dünya Bankası'ndan alınacak işte kredileri düşünelim. Artı uygulanan program sıkı sıkıya uygulanacak beklentileri, artık seçim bitti şeylerinin yaşandığı bir dönemdeyiz. O nedenle de unutmayalım ki burada borsada yine ciddi değerler var. Burada tabii ki zaman zaman bankalarda da satış gelebiliyor dün olduğu gibi. Sanayi daha dayanıklı oluyor, bazen tersi oluyor ama yine bu arada biz değer aramaya devam edeceğiz. Onu da ifade edeyim.
Tabii borsada şimdi açıklanan şirketlere bakıyorum. Yine birkaç tanesinden bahsedeceğim. Bir Agrotech diye bir şirket var ama şirketin piyasa değeri 1.2 milyar dolar ama şirketin rakamları yani çok çok düşük rakamlar. Yani bir analiz, o tip şirketlere analiz yapmak çok zor çünkü biraz ne yazık ki böyle hayaller alınıp satılıyor ve gerçekten de baktığım zaman şirketin büyüklüğüyle değeri arasında çok büyük bir uçurum var. Yani öyle bir şirket 1.2 milyar dolar ediyorsa bizim borsadaki bütün bizim takip ettiğimiz şirketlerin çok çok daha yüksek değer etmesi gerekir. O nedenle de bu tip hisselere sanırım Agrotech ismi de karşı dikkatli olmak da lazım. Yani bunlara bizim özellikle coverage'ımızda olmayan ama çok böyle yüksek rakamlarla ve altını doldurması zor olan şirketlerde bunlara bir dikkat çekmek isterim. Şimdi gelelim bizim takip ettiğimiz ve en beğendiğimiz şirketlerden olan şokla ilgili şeylere. Bu tabii detaylarına iyice bakmak lazım. Piyasada hala ciddi bir anlama eksikliği var. Bu da neden enflasyon muhasebesine geçişte. Yani enflasyon muhasebesi geçiş etkisi var, operasyonel etkisi var ve bunu çok detaylı bakanın bile açıkçası yani yıllardır bakanın bile en az 4-5 saati gidiyor tam detayları anlamak açısından. O yüzden ben bunu damıtarak en basit şekilde 1-2 dakikada özetini şöyle çıkarabilirim. İlk önce negatif taraftan başlayayım. Şimdi enflasyon muhasebesi öncesi rakamlarına göre biz tahminler yapıyoruz ve şirketlerde hem ona göre hem de enflasyon muhasebesi sonrası sonuçları açıklıyor. Bir kere bunu netleştirelim. O yüzden lütfen anlamaya çalışın sizler de ki ileride analiz yapmanızı kolaylaştırmak açısından. Çünkü sonuçlar bazen karışık gelebiliyor. Sonuç olarak cirosu bizim beklentimizin %1 altında gelmiş. %69'luk bir ciro artışı var 4. çeyrekte. FAVÖK %52,5 artmış, beklentimizin %6'ın altında. Net kar 535 milyon TL gelmiş. Bizim beklentimiz 847, konsensus 947. Buna bakarsanız bizim beklentimizin %37 altında. Şimdi ilk bakışta bununla kötü mü? Sadece bu rakam, başka uzayda başka bir şey yoksa bu net karın düşük olduğunu, kötü olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü çeyrek enflasyon muhasebesi hariç rakamları. Birinci, burada önemli olan FAVÖK marjı 7.1 gelmiş. Piyasa beklentisi ve bizim beklentimiz 7.5'tu.
bu rakamlara göre biraz daha aşağıda. Buna benzer durumları Migros'ta da görmüştük. Hatta Migros'un marjı biraz daha da baskı altındaydı. O nedenle Migros'tan sonra ilk perakende sektöründe bir şok yaşanılmıştı. Ondan sonra Carrefour'sa açıklamıştı. Şimdi aslında bakarsanız da marj tarafında Şok Market'in daha az hasar aldığını ya da daha az baskı altında kaldığını en azından görüyoruz bu rakamlara baktığımızda. Şimdi buradan şeye bağlayalım. Şirketin 2024 guidance'ı, öngörüsü %65 artı eksi 5 diyelim, %60-70 arası büyüme bekliyor. Bizim beklentimiz de bu arada %66 2024 için. FAVÖK marjı biraz bence negatif. Yani ben bunu görüyorum. Bu daha yüksek bir rakam olabilirdi. 5,5-6,5 diyor. Bizim tahminimiz 7, 2024 için konuşuyorum. Burada özellikle yılın ilk yarısında asgari ücret artışlarının etkisini de göz önüne alarak biraz daha şirketin konservatif olduğunu görüyorum. Yani şirket aslında çok iyi bir resim çizmemiş 2024 marjlar açısından. Ciro açısından ise beklentilerimiz dahilinde. Şimdi bu iki tane negatif, bu da tabii mağaza açılışlarının hızını ya da işte şeyleri de trafik, bunları da tabii ki sorgulayabiliriz. Bu konuda şirkete de özellikle sormak lazım. Çünkü son iki çeyrekteki operasyonel performansı açıkçası çok da böyle parlak değil. Bunu biz Migros'ta da yaşamıştık. Hatta şirketin bazı önlemler bile alması gerekiyor burada. Bence operasyon dönüşüm için, ki bu konuda da bazı hareketleri söz konusu. Şimdi gelelim iyi taraflara. Şimdi enflasyon muhasebesinin net etkisi şirketin bu defter değerine %300 artış etkisi olmuş. Ayrıca net kâra da %38 artış olmuş. Yani şirket FAVÖK rakamını, enflasyon muhasebesi son rakamlarını düşük görebilirsiniz. Yani orada zaten piyasa bence orada yanlış algılıyor. EBITDA'sı düşmüş gibi. Hayır, EBITDA'sını düşünürken perakendeyi parasal geliri de göz önüne almanız gerekir. Ondan sonra komple bakılması gerekir. Yani sadece EBITDA'sı bazında ki Migros'ta çok düşük gelmişti. O da insanlarda bir rahatsızlık yaratmıştı ama parasal gelirle birlikte bakmanız gerekir. Özellikle bu geçiş döneminde. Diğer iyi haberi söyleyeyim. Şirket ciddi bir temettü dağıtıyor. Biz hisse başına 0.52 falan beklerdik. Karının işte %15'in ama bu 4,5 milyar dolar geldi ya, milyar TL geldi ya şirketin 2023 karı, bu arada enflasyon muhasebesine göre olan rakamı ki enflasyon muhasebesi olduğuna göre olmayan rakam biraz önce bahsettiğim yılın tamamı için 3,2 milyara geliyordu. Yani bunları da hep dediğim gibi tablolarda falan dikkatli takip etmek gerekir. Yani enflasyon muhasebesinin sonucunda daha kar yüksek ve şirkette buradan dağıtılabilir kar daha fazla. Ve şirket hisse başına 2,52 bir temettü dağıtıyor. Bu da %4'lük bir temettü verimin anlamına geliyor. Yani bu da açıkçası bana göre biraz pozitif sürpriz oldu. Temettü verme konusundaki şirketin hareketi olarak. Bunu iki şekilde verecek, iki bölümde verecek. Bir 3 Temmuz'da 1,68, sonra 7 Ekim'de de 0,84. Buralarda şirketin mali durumu falan gayet iyi. Bunu şey olarak söyleyeyim. Bu temettüyü de olumlu olarak algılıyorum. Gelelim diğer konuya. İste Gelsin diye bir şirket var. Ki bu da yani grup şirketi gibi düşünelim. Yıldız Holding değil de işte sahiplerin bir tanesinin ilişkili olabilecek grupların bir şeyi, şirketi. Bunu aldılar 220 milyon TL'ye, %10 iskontolu aldıklarını söylüyorlar yapılan değerlemede. Bu da özellikle online tarafta şokun atılımı olarak düşünülebilir. Ama tabii niye bunu birleştirdiler? Daha önce kar edemiyordu gibi mi acaba gibi sorular, işaretler var. Ama özellikle omni channel dediğimiz birçok kanalda, birkaç kanalda faaliyet göstereceklerse İste Gelsin'in şokun altında büyümesi ve bilinen bir marka olarak hareket etmesi önümüzdeki dönemde değerler yaratabilir. Şimdi bütün bu geldiğimiz noktada biz şokla ilgili ne düşünüyoruz? Aynı görüşte miyiz? Evet, aynı görüşteyiz. Fakat şu sonuçları beğendik mi operasyon? Hayır, beğenmedik. Yani şirkete dikkat etmesi gerekir. Operasyonlardaki şeyine, dördüncü çeyrek performansını bütün ana şeyi içerisinde temel konularda şirketin biraz daha direksiyonu yukarıya doğru çevirmesi gerekir. Bunları söylerken şu anda yine Şok CarrefourSA sonuçları açıkladı. Hepsine göre de hala ucuz görünüyor. Piyasa defter değerinden bile bakarsanız şu anda 1.7'ye geldi Şok. Diğerlerininki 2'nin üzerinde, yani en kötü oradan bakarsanız. Ayrıca biz yine şeye bakıyoruz, Şok için enflasyon muhasebesi öncesi çarpanlara baktığımız zaman yine önemli iskontoları işaret ettiğini görüyoruz 2024 yılı içinde. Bu da bizim şimdilik burada aynı görüşü korumamıza sebep oluyor. Yani toparlayacak olursak operasyon olarak 4. çeyrekte operasyonlar ve çok iyi bulmadık. Özellikle marj tarafı, büyüme tarafı ikisi de biraz şeyde yani bize göre zayıf. Fakat önemli olan şu 2024 FAVÖK marjında biraz konservatif olduklarını görüyorum. Bu konservatiflik mi yoksa bu kadar baskı altında tutulacaklar mı? Bu da ikinci soru işareti. Ama öte yandan değerleme olsun ki nakit durumlarında iyi olduğunu görüyoruz ki böyle ciddi bir 1,5 milyar TL'lik bir temettü veriyor olması da şirketin durumunun iyi olduğunu gösteriyor. Biz 6 aydır şirketle ilgili pozitife dönmüş olduk. 2 çeyrektir çok böyle operasyonlarda henüz orada değil. Ama yine iyi haber, bu negatifliklerin hisse fiyatına yansımış olduğunu ben görüyorum. O nedenle bu temettü haberleri artı şirketin bundan sonra kendini daha toparlama olasılığını daha yüksek gördüğüm için herhangi bir gevşeme olursa da mevcut fiyatlarında çok baskı altında olduğunu düşünürsek alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani karışık sonuçlar içerisinden resmi tam okumak lazım ileriye dönük bakarken. Bunu bu şekilde ifade edeyim. Dediğim gibi diğer birkaç şirket vardı ama diğer şirketlerin karlarında pek bir şey yok. Ama yine altını çizeyim. Migros'a göre Şok'un sonuçlarını biraz daha iyi buluyoruz. Bir de yine altını çizeyim. FAVÖK'ü tek başına FAVÖK gibi değerlendirmeyip şirketin parasal gelir yaratma potansiyeliyle birlikte bakılması gerektiğinde altını çizeyim. Benim söyleyeceklerim bu aşamada bu şekilde, arkadaşlara sözü vereyim. Daha sonra yine soruları alalım lütfen. Buyurun.
Herkese merhabalar. Dün akşam Medical Park bir hastane ruhsatı aldığını açıkladı. Özel Orta Doğu Fizik Tedavi Hastanesi'nin Ankara'da bulunan ruhsatını aldığını duyurdu. Bu satın almayla birlikte ruhsat devir işlemleri tamamlanan hastanenin adının Özel Medical Park İncek Hastanesi olarak değiştirilmesine karar verdiklerini duyurdular. Genel olarak bu hastanenin yatak kapasitesi şu an 182 adet. Medical Park'ın da yaklaşık 5700 tane hastanesi var ve bu alımla birlikte yatak kapasitesi var. Ve bu alımla birlikte şirketin hastane sayısı 29'dan 30'a yükselmiş oldu. Henüz şirket bununla ilgili bir finansal etki, ciro ya da FAVÖK etkisi paylaşmasa da şirketin yeni hastane açılışının operasyonlarını uzun vadede destekleyeceğine inanıyoruz. Biliyorsunuz ki şirketin Orta ve büyük ölçekli hastanelerde, metropollerde büyüme stratejisi var. Bu bağlamda baktığımızda Ankara'da alınan bu ruhsatında uzun vadede şirketin operasyonlarını destekleyeceğine inanıyoruz ve hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Öte yandan bugün Akmerkez GYO ve Avrupa Kent GYO temettü dağıtacak. Akmerkez GYO 7 lira 70 kuruş, %2,5 temettü verimine işaret ediyor. Avrupa Kent'te 70 kuruşluk ilk taksidini dağıtacak. Bu da %1,6 temettü verimine işaret ediyor. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.